Saçınızla başınız dertte mi? Kellik canınızı mı sıkıyor? Ya da saçlarınızın ortası döküldü, yanları mı açıldı? Saçınızda kapatamadığınız beyazlıklar mı var? Üzüntüden başınızda saç mı kalmadı? Stresten saçlarınız mı dökülüyor? Ağrısız, iğnesiz, sancısız, saç ektirmeden sadece on saniyede saçlarını geri kazanmak ister misin? İddia ediyoruz. on saniyede dolgun saçlarla on yaş gençleşmeye hazır mısın? Gözlerinize inanamayacaksınız. Böyleyken böyle, böyleyken böyle ve böyleyken böyle olmak ister misiniz? on saniyede. Evet, sadece on saniyede hazır mısın? Dünyada milyonlarca erkeğin kullandığı saç gürleştirici, kellik kapatıcı Dexe Sprey şimdi Türkiye'de. Dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerde Dexe Spreyi saçınızda kellik ve seyrelme olan bölgeye sadece sıkın ve tarayın. Bu kadar basit. Düğünlerinize, yemeklerinize, davetlerinize, toplantılarınıza kel gitmeye paydos. Beyaz saçla gitmeye paydos. Eğer Dexe saçınızı kapatmazsa ürün iade garantili. Evet, yanlış duymadınız. Başınızdaki beyazlıkları ve kellikleri on saniyede kapatın. on saniyede kapatmazsa ürün iade garantili. Bu mükemmel ürüne sahip olmak için hemen ekran altındaki numaraları arayın. Kampanyayı sakın kaçırmayın. Saç dolgunlaştırıcı sprey yüzde yüz doğal keratin proteini içermektedir. Ve bu proteinli lifler sayesinde saçlarda yeniden doluluk, yeniden kuvvetli bir görünüm sağlamaktadır. Dexe saç gürleştirici ve kellik kapatıcı saç sprey yağmurdan, sudan etkilenmez. Bakın ekranda görüyorsun. Önce açılmış seyrek saçı görelim. Şimdi de Dexe spreyin yaptıklarını görelim. Nasıl ama? Artık kelleşme, artık seyrelen saçlar, artık saçsız kalabilme tehlikesi sizler için bir kabus olmaktan çıkacak. Bu mükemmel ürüne sahip olmak için hemen ekran altındaki numaraları arayın. Kampanyayı sakın kaçırmayın. Kel olan bölgeleri, seyrek olan bölümleri anında kapatır. Başınızdaki beyazlıkları ve kellikleri on saniyede kapatın. Nasıl ama? Dexe Sprey herkes tarafından kullanıma uygun bir formüldür. Şampuan ve krem olmayan bir formüldür. Duyduklarınıza değil, gördüklerinize inanın. yediden yetmiş yediye bay bayan herkes kullanabilir. Amerika'da üretilen ve akıllı teknolojinin ürünü olan Dexe Sprey sayesinde sadece on saniye içerisinde dolgun saçlara sahip olabilirsiniz. İnce saç tellerinizin bir anda kalınlaşarak hacimli hale geldiğini göreceksiniz. Seyrek, sağlıksız ve hacimsiz görünen saçlara son. Dexe kellik kapatıcı sprey oldukça güvenli ve sağlıklı bir üründür. Günlük kullanım için tasarlanan bu ürün on saniye gibi kısa bir süre içerisinde sizi olduğunuzdan daha genç, bakımlı ve sağlıklı gösterecektir. Öncesi, Sonrası. Öncesi, sonrası. Eğer Dexe saçınızı kapatmazsa ürün iade garantili. Evet, başınızdaki beyazlıkları ve kellikleri on saniyede kapatın. on saniyede kapatmazsa ürün iade garantili. Bu mükemmel ürüne sahip olmak için hemen ekran altındaki numaraları arayın. Kampanyayı sakın kaçırmayın.